Tamam.
Alo.
Bu bunun PLC'si.
Aleykümselam abi.
Yani başka bir yere söküp taktığın zaman da aynen diğer invertere komut edebilirsin. Burada kilowattları falan yazar şurada. Burada bir 11 kV'lık bir motor olduğunu gösteriyor bu.
Ne oldu abi?
Buradan elektrik giriyor. Alttan motor çıkışımız var.
Abi
Şunlar küçük 24 voltlarımız.
Elimizi
Ayrıca yangın çıkışı, yangın dur stop çıkışımız.
Vallahi.
DC 10 volt çıkışımız.
Ya.
Bir normal başka bir restoranda potansiyometre takarak da bunu potansiyometrede de çevirebiliyorlar. Off reset tuşumuz, auto on tuşumuz, hand on tuşumuz. Hand on demek kişisel olaraktan gelip birini çalıştırabilmesi için bir düğmeye basması. Basınca bazen şu ekran 50 Hz'de değil de sıfırda oluyor.
Sorun
Cayır cayır bağırıyorlar yani.
Video çekmiyor ya.
Üçüncü defa geçen hafta damla bir var istedi.
Videodan
Şimdi bir komut vermem lazım benim.
İşletmede ya.
Hand moda bastım buna. Dedim ki çalış. Ama çalışmayacak. 5 Hz'de gelip motoru da böyle ı, ı, ı diye bir sesle bekletecek. Bunun sebebi de benim hertz sürmemem. Hertz sürmem için yukarı ok tuşuna basıyorum. Diyorum ki sürmeye başla. 1 Hz, 2 Hz. Hızlıca saymaya başladı. 20 Hz'e gel çalış diyorum hand modda. Bu motor 20 Hz'de sabit duracak şu anda. Yukarı hızlıca saymaya başladı. 20 Hz'de kaldı sabit. Devam et diyorum. 30 Hz'de sür. Siz bazen manuel sürüyorsunuz ya. Manuel sürmenizi böyle yapmanız lazım. İşte 40 Hz'de çıkartıp bırakacağım. Manuel olaraktan 40 Hz'de sür diyeceğim. 40 Hz'de sürdü şu anda. Yani bazen hand moda basıp da motor çalışmıyor dediğiniz zamanlarda yukarı ok tuşuna basın diyorum. Yukarı hand modu sürün dediğim zaman bunu yapmanız lazım. Çünkü bu şimdi burada kaldı. 40'ta kaldı bu. Bunu elektriği kapatıp açsanız da hand mode hep 40'ta kalır. Benim en son bıraktığım ayarda kalır. Bu şekilde çalışırken eğer invertörün detaylı bilgilerini görmek istiyorsanız parametresine girip hemen 16. parametre, benim senin kamerana baktım. Buradan gelip genel ayarlardan motor durumuna bakabiliyoruz buradan. Diyoruz ki motor kaç kilowatta çalışıyor?
Işık vuruyor ya.
Motor kaç HP olmuş oluyor? İşte motorun çıkış voltajı kaç? Kaç frekansta çalışıyor? Motor akımı ne kadar? Frekans torku ne kadar? Bunlara görebiliyoruz. Bir de invertörün kendi bir Parametreleri var. 552 volt çıkış gönderiyormuş DC olarak da. Tekrar basıyorum. 20 dereceymiş burası şu anda. İnverterin içinde bir sensör var. Isıyı algılayıp da fan motorunu sürüp çalıştırabilmek için. Ve ayrıyeten de 65 dereceye geçtiği zaman aşırı ısı alarmına düşüp inverteri kapatmak için.
Kilitliyor yani.
Evet. Ondan sonra termal ayarlar. İnvertere maksimum akımları ne kadar olacak?
Ama biz bunları yapmıyoruz zaten.
Bunlar ön bilgi. Hani inverterin durumu nedir? Niye çalışmıyordur diye merak edenler olursa bakmak için. Bilgi amaçlı gösteriyorum abi. Şimdi off'a aldım ben bunu abi.
5-12 mi şey yapacaksınız?